Hepinize merhaba saygıdeğer dostlar. Ben Can ve yepyeni bir Rise of Kingdoms videosuyla daha karşınızdayım. Bugün benim kanalımda çok sık görmediğiniz, hatta belki de ilk defa gördüğünüz bir içerikle karşınızdayım. Diğer YouTuber'larda sıkça görseniz bile ben de bu bir ilk olacak. Aslında bir videodan ziyade bir yayının kesitini koyacağım buraya. Bu kesit de arkadaşlar yağmacı sandığı açıyoruz. Yaklaşık olarak bir 150 tane yağmacı sandığı biriktirdim. Fakat benim oyuna başladığım zamanda bile çok daha farklı dropları vardı. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olarak ve videoya bir like ve yorum atarak bana çok büyük bir destekte bulunabilirsiniz. Şimdi drop meselesine gelecek olursak arkadaşlar, biz resmen alarmlarımızı kurduk. Gece 3'te kalktık ve sabah 11'e kadar aralıksız kestik. Sabah 11'e kadar kestik, eyvallah. Sonra ben bir baktım. Burak abim açtı sandıklarını. Farklı krallıklardayız ama aynı anda kesmeye başladık. Burak abi açtı sandıklarını ve bir baktı ki dropları aşırı kötü. Yani ne bir birlik kredisi, ne bir adam akıllı hız, ne bir kaynak, ne 3 günlük hız, hiçbir şey vermedi. Ben de dedim ciddi misin yani, bu mümkün mü acaba? Çünkü ben en son hatırladığım kadarıyla hani KVK 2, 3 veyahut da 4'te çok fazla yağmacı kesmedim. Fakat KVK 1'de kestiğimde gerçekten çok tatmin edici bir hız almıştım. O zamanların dropları çok güzeldi. Fakat şimdi bir kestim, bir açtım abi sandıkları. Gerçekten inanılmaz leş droplar vardı ve resetten beri aralıksız olarak kestiğim için ben 1 milyon skorla açık ara öndeydim. Yani bana en yakın kişiyle aramda benim 300K'ya yakın bir puan farkı vardı. Yani buna rağmen ben açtım ve baktım ki droplar inanılmaz kötü ve ondan sonra daha kesmedim açıkçası yağmacı. Çünkü gerek yok. Zaten 100K'ya yaklaşık bir AP harcadım. Kalan AP'mi de KVK'daki barbarlara harcamaya sakladım. Ya çünkü verdiği hiçbir şey yok. Yani KVK'da en azından barbar chainlerim, kristalimi alırım, ekipman malzememi alırım. Velhasıl yani hızımı alırım. Yine bundan daha fazla alacağım. Çünkü burada yanlış hatırlamıyorsam 25 seviye barbar seviyesinde olması lazımdı dropların. Fakat KVK'da 45-50 seviye barbarları keseceğim. Çok daha karlı olacaktır benim için ki attığı droplar da çok kötü. Yani nereden baksanız 30 günlük hız bile ucu ucuna ya geldi ya gelmedi totalde. O da kestiğim barbarlar dahil yani. Sandıklardan çıkanlar hariç. Yani onlarla beraber, pardon, onlar hariç değil. Hız, kaynak hiçbir şey gelmedi adam akıllı. Ek olaraktan birlik kredisi de toplasanız 1,5 pasaport falan geldi anca. Yani en azından böyle bir 3 pasaportluk, 4 pasaportluk birlik kredisi gelse diyeceğim ki çok güzel bir açımdı. Neyse, bu kısmı çok fazla uzun tutmayacağım. Dilerseniz şimdi sizi ben yayın kesitiyle beraber. Bu arada yayında da sizlerin söylediği sayılarda açtım. Sizlerin söylediği rakamlarda açtım sandıkları. Yani bilmiyorum. Bence o kadar karlı bir açış değildi ama yine de eğlendiğimiz bir andı. Yani yayında çok eğlendik ve ben de bunu video olarak da yüklemek istedim. Eğlenmemizi yayına gelemeyen, yayını kaçıran dostlarımızla da paylaşmak istedim. O zaman ben sizi yavaştan video ile beraber bırakayım. İyi seyirler dilerim. Son şey yaparız artık.
Takaslaya takaslaya açarım bunları da. Burak abi söyle bakayım. Hep 5 mi açtım? Ben kaç açayım abi? Sen de 5 aç. Açayım hadi gel bir 5 açayım senin için. Maksimum 5 olacak bu arada beyler. 1'den 5'e. Önce Burak abiye bir tane patlattım abi. Bakalım birlik kredisi istiyorduk zaten. Birlik kredisi geldi. Başka da bir şey yok. Koyduk cebe. 2 tane 3 saatlik. Hi bro. Ben bir de kendi uğurlu sayımı açmak istiyorum. Şuradan bir tane koydum. Benim uğurlu sayıdan hiçbir cacık çıkmadı. Neyse. Evet beyler kaçlı açalım? Söyleyin bakalım. Emre Genç 4. Gel. Vurdum. Emre Genç. <laughs> Güzel güzel. Emre Genç bir tane 8 saatlik, iki tane 3 saatlik kız. Birlik kredisi yok ama iyi güzel. En azından kötü değil. Yağızhan Pehlivan 2. Abi beraber açalım böyle yavaş yavaş. 2. İyi iyi güzel. Bak abi iki tane de güzel loot bu arada ya. Sadece iki tane de bile güzel loot. Kutsim gelir gelmez patlat. Aklından birden 5'e kadar bir sayı tut. Kutsim. Bir dakika Kutsi söyleyecek önce. Kutsi duyamıyor herhalde. Aleykümselam Ahmet Şahin Çevik. Bir dakika bir dakika sıra sıra şimdi. Yukarıdan Yağızhan Pehlivan 2 demişti. Furkan 3 dedi hoca. 2 kişi 3 demişler. Bak hadi bir tane daha 3 vuruyorum. Benim de uğurlu sayım bu. Bak koyduk. Güzel. Güzel güzel hız geldi. Birlik kredisi az var ama olsun güzel. Kutsi'den hemen bir 4 abi vurdum direkt 4'e. Düşünmedim. Kutsi güzel. <laughs> Güzel aferin. Çok iyi. 12 tane 5K'lık süper. Mert'ten 1 geldi. Mert'e de bir güvendim nedense şu an. Mert. <laughs> Tamam bundan sonra sadece Kutsi ile Mert söylüyor. Duydunuz mu? <laughs> Bundan sonra sadece Kutsi ile Mert söylüyor. <laughs> Şaka. Devam edelim hocam. Sıradan ilk söyleyeni alacağım. İyi yayınlar 3 Fakir Balina. Sen chatten geldin hocam, hemen seni kırmıyoruz. Bir üçlü koydum. 8 saatlik. 1000 de cevher. 1000 cevher için güzel. Kutsim 5 kişiye abonelik hediye etmiş. Yine formunda Kutsim. Kesene bereket. Eternal 4. Koydum. Yine güzel bir birlik kredisi denilebilir. Güzel güzel. Onu da koyduk cebe. 3 günlük bekliyorsun ve 5. Emre Genç de 5 demiş aynı anda. O zaman bu ikinize de gelsin. 2,5 birinize, 2,5 birinize. Bakıyorum. Yani çok iyi bir loot değil açıkçası. Daha iyisini aldık. 2 tane 3 saatlik hızlandırma bir de birazcık birlik kredisi.
O zaman hadi 2. Mert'ten 2 geldi. Mert sen bir tane daha bir günlük verdin mi bize? Ama güzel birlik kredisi. Güzel güzel. 50K birlik kredisi yoktan yere. <laughs> Abi 3 günlük çıkmıyor gerçekten ya. Bir aç ardından 2 aç. Toplam şey yapıyor. Bir aç ardından 2 sonra bir tane daha bir açıyorum. Hadi gel. Bak bir açtım. Güzel. Bak bu güzel loot. Benim hoşuma giden bir loot. 2 açtım. Yine gayet güzel. Sonra bir tane daha bir açtım. Yok. Son birinci patladı. <laughs> Burak abi sakin ol Burak abi. Şimdi dostlar kaça düştük? Tam 101 tane var. Ben burayı düz 100 yapıyorum. Koydum bir tane daha. 8 saat. Bak gördünüz mü? Böyle açılır. Bak gördünüz mü burayı? Böyle açacaksınız. Okey miyiz? Hem birlik kredisi hem yüksek hız hem yüksek kaynak. Bizim istediğimiz şey bu. 3 günlük hız çok umurumuzda değil. Önemli olan birlik kredisi ve birlik kredisi tek. Şimdi birazcık gerilimi arttıralım. 23. Gel abi. Yani güzel birlik kredisi. Emre sana da 3 açtık. 4 açıyoruz. Furkan. Furkan Kurt. Koyduk 4'ü. Çok kötü drop geldi. Aslında altın falan güzel gelmiş. Güzel altın gelmiş de. 4 tane sandığa baktığımız zaman sana 2 tane patlatıyorduk. Özür dilerim. Hemen açtım abi. Mert. Kendine yakıştırdın mı bunu? Kendine bunu yakıştırdın mı? Bana hemen başka bir sayı söyle. Çabuk çabuk. Bana başka bir sayı söyle. Hızlı söyle bak ben bunu görmemiş gibi yapıyorum. Bak benim 1000 AP'mi boşa yedin şu an. Bu 1000 AP'yi bana toparlat çabuk. Çabuk bana şu 1000 AP'yi kazandır. 1 mi? Mert. Batıyorsun. Emre Genç gel. Emre Genç bak böyle açacaksın. 3 saatlik 3 tane. Altınımız var. Birlik kredimiz çok az var ama bir de bir günlük hızımız var. Eternal sen de mi bir 5 istedin? Gel sana da bir 5 koydum. Bakalım 100 cevherimiz var. Birlik kredimiz 0. Eternal sen bir daha söyleme. 4 açıyorum Ahmet Çevik. 4'ü koydum. Güzel birlik kredisi, bir günlük hız, cevherimiz var, hızımız var, taşımız var. Güzel materyalimiz var. Gayet iyi. Karlı. Kar. Sen bir sandık... Tamam. Yapacak bir şey yok abi. Bu iki tanesi batırdı ama. Emre Genç 4 dedi. Emre Genç seni az önce açtık. Başka birileri yazsın beyler. Hep sizinkileri açarsam olmaz. Başka başka 23 kişi izliyor. Yok mu hiç kimsenin içinden geçen bir sayı? Bunu açsan sana çok güzel bir şey gelecek. 3 son. Emin misin 3 son?
Koydum. Yok Emre senin, Mert senin şey bitti. Seni kullandık. Burak abiden bir 5 geldi. Koydum o 5'liği. Burak abiden kötü drop attı bu sefer. <laughs> Yüksek geldi. Tamam hadi yüksekleri açalım. Önce bir Melih Demir 9 açıyorum. Melih Demir'i açtım. 14 tane 5 kaldı. Güzel. Altınımız var, derimiz var, 8 saatliğimiz var, 3 saatlik 4 tanemiz var. Fena değil. Fena değil ama 9 tane açtığımızı sayarsak çok da karlı değil. CFK'dan bir 7 tane var. 7'liyi koydum. Hadi mor bir tane var burada. Mor demir geldi diye çok bir şey demeyeceğim ama CFK senin bugün senin günün değil abi. Bugün yatırım falan yapma. Yağız Pehlivan. Sana 4 tane koydum. Ortalama, ortalama. Rezil bir şey değil. Güzel cevher geldi oradan. 7 açıyorsun, hıza doyuyorsun. Öyle mi diyorsun? 8 saatlik bir tane. 3 saatlik 2 tane. Oha ben bu kadar hızı ne yapacağım ya? <laughs> Bu kadar hızı ne yapacağım ya? 3 açayım 3 günlük atacak. Ahmet Şahin. Ah lan Ahmet Şahin. İyi deneme, iyi deneme. İyi deneme. Şimdi son. Zeox'tan 4 tane. 8 saatlik hız ortalama. Maestro'dan 7 tane. Respect Maestro. Rest in peace. Maestro bizi güldürmedi. Evet Ahmet Şahin kötü değildi. Abi harbi bu 3 günlük alanlar gelsin bana bir açtırsın bakayım ya. Dostlar bu arada yayına da bir like atalım. Gerçekten Zemarra rezil ya bu sandıklar. İnanılmaz rezil. Kesmeyin dostlar. Bakın yağmacı falan vakit kaybıymış ya. Ben boşuna öyle gece kendimi saat 3'te uyandırmışım. Gelmişim burada yağmacı kesmişim ben burada 10 saat 12 saat. Sıralamada bu arada ben ikinciyim şu an. 10 tane yapıştır eğlenelim az. Gel. Sana bir 10 tane koyayım. Tıkladım. Yok ya Ahmet sen çık yeter sana. Eternal pardon. Eternal sana yeter. Furkan'ım şeyim var. Başlamadan önce hızımın ekran görüntüsü var bende. Direkt başlamadan önce. Yani barbar kesmekten gelen hız da dahil olarak direkt yani yağmacılardan sonra ne kadar hız kastığımı göreceğim. Son 17 tane. Ben buraya bir 3 tane kendi uğurlu sayımı açarak düz 15 yapıyorum. Zaten bir şey çıkarmaya hevesimiz yoktu. Aa 14'e düşürdük. Yanlış hesapladık pardon. Tamam Mert'le 4 demiş. Dümdüz 10'a düşürdük burayı.
Mert senin büyün bitti ya. <clears throat> Var mı son bir sayı? Bir dakika, bir dakika dostlar. Bu son onlu da yapmam gereken bir şey var. Benim canım Apom. Varım yoğum hazırlıktan beri silah arkadaşım. Bir arayalım. Açarsa Apo'ya soracağız. Zaratos. Oyunda sohbet grubum yok ama kurarız istiyorsanız. Alo. Alo. Yo Mert sen ilk başlarda bayağı iyiydin bu arada ya. Var var, sohbet grubumuz var, dik duranlar. Alo Apo'cum.
Ha.
Müsait miydin?
Evet.
Canım benim, bana birden 10'a kadar bir sayı söyler misin?
9.
Tamam.
Ne oldu?
Yağmacı sandıklarını açıyorum yayında. Koydum 9'u. Apo'cum sen yat uyu geri kardeşim. Çok kötü çıktı hadi.
Siktir git.
Ya bir de küfür ediyor utanmadan, bir de utanmadan küfür ediyor. Kendimi bıçaklayacağım. Ah! Bir de küfür ediyor utanmadan. Aynen Burak abi, sen ilgilenebilir misin müsaitsen? Değilsen beni de ekleyebilirsiniz dostlar. 9 tane, son bir taneyi de bunu da şu anda işte olan Fatih kardeşime adıyorum. Fatih kardeşim sana buradan for veriyorum. Her şey Feyiz için. Her şey Büyük Konsey, her şey Türk, her şey Dark Passage için.